Ay şükürler olsun yavrum, geldin mi? Telefonun niye kapalı senin? Aklıma bin türlü şey geldi benim.
Anne şarjım bitti. Niye panik yapıyorsun o kadar ya?
Oh vallahi niye panik yapıyorum? Benim aklıma neler geldi? Hastane hastane arayacaktım beyefendi diyor. Niye telaş yapıyorsun? Niye panik yapıyorsun? Ay yavrum azıcık tedbirini alsan bak annem arayabilir desen, şarjını ayarlasan olmaz mı?
Tamam anne.
İki tane model beğendim. Bir tanesi bu, bir tanesi de bu. Bunun biraz sırt dekoltesi var. Ama bilmiyorum, kararsız kaldım ya.
Yok öbürü daha iyi öbürü.
Hmm, ben bir de halama göndereyim bunları da bir fikrini alalım. Onun gözü iyidir.
Allah Allah. Halanın gözü iyi. Allah Allah. Halanın gözü iyi olsa o güllü dallı elbiselerden başka şeyler alıp giyerdi üstüne be. Annenin gözü kötü, halanın gözü iyi, öyle mi? Kaan! Bak sana kaç kere dedim bu çorapları kirliye at diye. Ay koca adam oldun hala bir öğrenemedin şunu. Yavrum niye yeni bardak kirletiyorsun? Var ya burada, içsene.
Anne onunla kimin içtiği belli değil ya.
Nasıl belli değil ya, ben ya baban ya kardeşin içmiştir, Allah Allah. Sen sanki paşa torunusun da iğreniyorsun bizden. Tuğba bak cumartesi Salih yengenler gelecek. Seni de çok özlemişler.
Nasıl ya? Ben Bozcaada'ya gidiyorum kızlarla.
Nasıl Bozcaada'ya gidiyorsun? Benim niye haberim yok?
E, babamla konuştum ben, olur dedi. Ya sana da söyleyecektim ama unutmuşum.
Oh unutmuşmuş. Sen ne zamandan beri babandan izin alır oldun? Çocuğum burası ne böyle bak yine ahır gibi olmuş. Biz seninle böyle mi anlaştık bak mantı istedin gittim yaptım. Hani sen de odanı toplayacaktın hani.
Ya tamam anne, birazdan toplayacağım.
Bak şap şap betona basıyorsun yavrum, ne terlik var ne çorap ayağında, git geçirsene bir tane terlik içeriden ayağına. Hastalanınca hoşuna mı gidecek?
Ama.
Aa, çocuğum o havlu niye asılı orada? Sen niye üstüne başına siliyorsun ellerini?
Anne ya.
Şıp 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 yerlere damlıyor bak. Dur bakayım sen fanila giydin mi? Aa, yavrum dışarıda kar yağıyor, böyle Tarzan gibi çıkılır mı? Git çabuk falinanı giy.
Ya anne ya.
Olmaz çocuğum, sonra hasta olunca ben bakıyorum size. Aa!
Anne! Turuncu kazağımı bulamıyorum. Nerede ya?
Vallahi yavrum ben bu evin hizmetçisi olarak kıyafetleri yıkamaktan, asmaktan sorumluyum. Artık ondan sonrası sende ama ona rağmen daha hala anneye soruluyor. Turuncu kazak al işte burada. Ha, gözünle baksan göreceksin zaten.
Sağ ol.
Kızım her yerde tarama şu saçını, orada burada tarıyorsun. Git lavaboda tara. Ha ben mecbur muyum her yerden senin saçını toplamaya, şu hale bak.
Ne haber anne?
Gel canım. Yavrum dışarıda çıkarsana şu ayakkabılarını. Bak yeni sildim buraları.
Tamam ya. Girdim artık. Bir dahakine şey yap.
Matematik yazılınız açıklanmış. Niye söylemiyorsun bana?
Sana kim söyledi ya?
Ya Hatice söyledi, onun kızı seksen beş almış. Sen kaç aldın?
on iki.
Hey, bak utanmadan bir de söylüyor on iki aldım diye. Ay sen kime çektiğini anlamıyorum ki. Not olsa bari on ikiymiş.